Yeni bir bakan portresiyle karşı karşıyayız. Her gün yeni potların kırdığı, her gün yeni yalanların söylendiği bir bakan portresi var karşımızda. Dün akşam da bir haber kanalında diyor ki salgın bitti mi? Bitti diyor. Ekonomi canlı mı canlı? Büyüme yüzde on ikilere varmış diyor. Ekonomide çarklar dönüyor, ihracat patlamış diyor. Bu kadar yalan aynı cümlede söyleniyor. Salgın bitti mi bitti diyor. Günlük yirmi bin vaka var, iki yüz ölümümüz var. TÜİK büyüme rakamlarını açıklamamış. Beyefendi TÜİK'ten önce açıklıyor. Ekonomi canlı mı diyor. Ekonomi durma noktasına gelmiş. Çiftçi gübre atamaz, ekemez, biçemez duruma gelmiş. Esnaf perişan, işsizimiz on milyon aşmış. İşler iyi diyor, işler tıkır tıkır işliyor diyor. Ey Nebati, yalan bu kadar rahat söylenmez. Yalanın batsın, yalanın kurusun.